Şimdi önemli bir konuyla başlayalım. Önemli konumuz şu. EYT'liler emekli olacak ve EYT'lilerin emeklilik sürecine artık girilmiş durumda. Peki ister istemez EYT'liler şu anda haberleri takip ediyor. Ne olduğunu, ne bittiğini kontrol ediyor. Şu anda bir hazırlık süreci de var. Bakanlık tarafından yürütülüyor. Peki bu süreçte EYT'li olacak bir vatandaş ne yapmalı? EYT çıkmadan önce vatandaşlar neler yapmalı? Bu soruyla başlamak istiyorum.
Evet Murat Bey. Şimdi geçen yayında da söyledik. 1,5 milyon kişi ilk etapta emekli olacak demiştik. Bu grubun içine girmek için bütün şartları oluşturmak gerekiyor. Bu grubun içine eğer ilk grubun içine giremezsek bu eksik primlerden dolayı mutlaka şeyden dışarıda kalacağız. Çünkü doğal olarak bütün hiçbir eksiği olmayanlar ilk etapta emekli olacak. Daha sonra konuştuğumuz gibi yıl şartını eksik olanlar ve primleri eksik olanlar bir sonraki partiye kalacak veya peyderpey emekli olacak. Konuştuğumuz şeyler yani ortaya bir otomatikman bir kademeli sistem çıkıyor daha önce söylediğimiz gibi. Bu kademeli sistem bu eksiklerden dolayı ortaya çıkıyor zaten. Dolayısıyla burada insanların yapması gereken şeyler sağlıklı bir prim taraması yapması gerekiyor. E-Devlet çok basit aslında. E-Devlet'ten girdiğiniz zaman özellikle barkodlu hizmet dökümü.
Ben de tek tek yazıyorum bir prim taraması şeklinde.
Evet, sağlıklı bir prim taraması. Bunu E-Devlet'ten yapabilirler. Barkodlu hizmet dökümü alıp zaten çalışma geçmişlerine hakim oldukları için kendine ait olan işlenmemiş günler varsa onları araştırabilir veya başkasının primleri kendi hizmetine eklenmişse bunlar zaten emeklilikte sıkıntı olacak. Yani ne fazla hak etmediği veya adına kayıtlı olmayan bir prim görürse bunu saymasın. Yani onu hariç tutarsa o zaten emeklilikte SGK o primleri zaten çıkaracak. Yani sağlıklı bir prim taraması dediğimiz bu. Bunun haricinde diyelim ki primleri eksik. Ben bu primlerimi nasıl tamamlayabilirim?
Bunun araştırması.
2 Prim tamamlamasının nasıl olacağı.
Evet, tabii. Çünkü prim tamamlaması eğer borçlanma haricinde bir prim tamamlaması gerekirse emekliyi gecikecek peyderpey. Çünkü cari olarak ödemesi gerektiği için. Ama borçlanma hakkı hazır cepte olanlar için çok avantajlı. Doğum borçlanması, yani çalışmaların içerisinde şu andaki mevcutta işe girdikten sonraki boşluk varsa doğum borçlanmaları yapılabiliyor ama doğum borçlanmasının genele yayılması, yani sigorta girişinden önceki doğum borçlanmasının da yapılabilmesi üzerinde çalışıyor. Muhtemelen o da programda var. Dolayısıyla bütün doğum borçlanmaları eğer o dönemde çalışmaması koşuluyla bunlar da not almalılar. Askerlik zaten bilinen bir şey. En çok borçlanma yapılan biliyorsunuz doğum borçlanması, askerlik borçlanması. Bunlar bilinen şeyler ama yine de bunları çek etmeleri lazım. Özellikle doğum borçlanmalarında <clears throat> şöyle, yani çocuk doğumundan itibaren 2 yıl borçlanma hakkı var ama arada sigorta girişi çıkışı varsa kısmen de olsa bunlar düşürüyor doğum borçlanmasını. Yani 4 yıl benim borçlanmam var diye vatandaş öyle bir hesap yapıyor ama özellikle Bağkurlarda kesinti daha az olduğu için ya bu borçlanma süresi aşağı inebiliyor. Buralara dikkat etmeleri gerekiyor. Bir de Aralık ayı işaret edildiği için EYT'de <clears throat> yani şeyle çakışacak Murat Bey, asgari ücretle EYT çakışıyor hemen hemen. Çakışmasındaki bizi ilgilendiren kısım şu: borçlanma rakamları artacak. Yani şu anda askerlik ve doğum borçlanmasını biz 69 günlük 69 liraya yapıyorken asgari ücrete gelen bir %30'luk zam 90 liralara kadar çıkaracak borçlanmaları. Yani örnek veriyorum şimdi 37 bin lira askerlik borçlanması 540 gün yatıran bir vatandaş 37.273 lira öderken asgari ücret zamından sonra bu rakam 48.500 liraya çıkacak. Yani önemli bir artış vatandaşın cebinden çıkacak. Burada yapılması gereken benim tavsiyem, EYT'ye hazırlık olarak bağdaştırdığımız için yani borçlanmaları <clears throat> şu an için yapmasa bile en geç Aralık'ın 15'inde 20'sinde başvurursa bir aylık süre olduğu için ödeme süresi yani hak kaybına uğramadan otomatikman ocağın 15'ine 20'sine denk gelir. Bu arada <clears throat> kanun zaten bir şekil alır, bir netleşir. Uygun bir ortamda da bu eski borçlanma, eski rakamlardan ödeme hakkını kazanır. Böylece bir aylık bir zaman kazanır. Bir aylık bir dilim. Borçlanmalarda maalesef taksit yok. Yani diyelim ki 540 bin borçlandınız veya iki çocuk borçlandınız. Cebinizdeki parayı ödediniz. O kadar, ne kadar ödediyseniz o kadar işlenir. Kalan süre geçersiz. Bir ay sonra geçersiz hale gelir. Bir daha başvurduğunuzda yeni fiyatlardan borçlanma rakamları size gelir. Buralara dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de aslında geniş kapsamlı bir olay. İşverenler de ilgilendiriyor bu EYT. Çalışanlar da ilgilendiriyor. Çalışan şuna karar vermesi gerekiyor. EYT çıktığı zaman ben hemen emekli olmalı mıyım? Yoksa beklemeli miyim? Önce buna karar vermesi gerekiyor. İşverenler açısından da aynı. Çünkü ortaya kıdem tazminatı gerçeği var. Bir kıdem tazminatı yükü çıkacak. Bu yönden bakılırsa işverenlerde de böyle bir telaş var şu anda. Çalışanlar nasıl karar veriyorsa, yani emekli olduktan çünkü bağlanacak aylıklar aşağı yukarı belli Murat Bey.
Hı hı.
Şimdi bazı iş yerleri emeklileri çalıştırmıyor biliyorsunuz. Bazı işverenler de emekli olsa da devam ettiriyor. Burada işte kişisel şeyler önemli. Çalıştığı kurum, ne şartlarda çalışıyor, şu anki aldığı maaş ne kadar, emekli olursa ne kadar maaş alacak? Burada bir matematiksel hesap yapması gerekiyor. Yani şu anki standartın altında bir emekli maaşı alırsa ne gibi bir ikinci ek gelir peşinde veya buralarda bir gelir şeyi var işte. Hayat standardı olayı var. Buralara da düşünülmesi, yani hep bir rakamlar, parasal bir rakamlar etrafında dönüyor EYT.
Hı hı. Peki o zaman EYT'den önce yapılması gereken maddeler arasında sağlıklı bir prim taraması, prim tamamlamasının nasıl olacağı, üçüncüye de çalıştığı yerde tazminat durumunu netleştirme, yani eğer çalışıyorsa diyebilir miyiz üçüncü madde olarak?
Tabii. Üçüncü madde tabii çalıştığı kurumdan ayrılma durumu, bağlanacak emekli aylığı şu anki hayat standartını koruyacak mı?
Hı hı.
Yoksa daha aşağı mı düşürecek?
Aslında bunlar çok önemli detaylar ama biraz es geçiliyor.
Buradaki,
Hani tam netli.
evet, tabii.
Evet.
Ya bu Murat Bey, emekli olmak maalesef şu anda bir kurtuluş değil zaten. Yani emekli, çünkü emekli olduktan sonra çoğu insan çalışmak zorunda kalacak.
Hı hı.
Ya çünkü taban aylık gerçeği var biliyorsunuz.
Peki.
Yani pek çok kişiye taban aylık bağlanacak. Pek çok kişinin ki asgari ücret seviyesinden yatıyor primleri.
Hı hı.
Hepimizin bildiği gerçekler bunlar yani. Bunları saklamaya veya söylemek için bir sebep de yok. Ortada bir gerçek var. EYT'nin çıkması tamam, kesin. Ama burada bağlanacak aylıklarda, hep konuştuğumuz gibi aylık bağlama oranlarında bir değişiklik yapılmazsa insanlar bir ikilem arasında kalacaklar. Çoğu emekli olduğuna sevinemeyecek. Yani bir rahatlama olmayacak. Maddi açıdan bir rahatlama olmayacak. Yine bunu şuna bağlamak istiyorum. Ya bir emekli maaşı en az bir asgari ücret seviyesine gelirse
Hı hı.
bir kısmı çalışmaz.
Daha
Gençlere iş imkanı açılır. İstihdam, böyle bir kan değişikliği olur. Bakın bunlar zincirleme, hep birbirine bağlı şeyler.
şu an
Emeklerimizi tekrar çalışmak zorunda bırakmayalım.
3 madde saydık. Önemli maddeler arasında. Ekleyeceğimiz var mı bunların arasına EYT'lerin yapması gereken maddelerden?
Bunlar temel, en temel şeyler bunlar.
Temel. Tamam, temel olarak 3 madde söyleyebiliriz o zaman.
Evet.
Bu maddelerin tamamlanması gerekiyor. Peki şimdi